Et Balık Kurumu Genel Müdürü'nün zam gerekçesi Türkiye'yi yönetmekte olan zihniyeti mükemmelen özetledi. Ne dedi? Fiyatlar çok düşüktü, çok uzun kuyruklar oluşuyordu. O nedenle fiyatı biraz artırdık. Ancak sömürgeci bir zihniyet ucuz et almak için sıra bekleyen halkı dağıtmak için zam yapmayı düşünür. Bunun eğitim sorununu çözmek için okulları kapatmaktan bir farkı yok. Nitekim İstanbul'un trafik sorunu da benzine yapılan zamlarla çözülmedi mi? Deposunu doldurmaya parası yetmeyenler toplu taşım araçlarına yönelip trafiği rahatlatmadı mı? Alın size çözüm. Taksicilerle ilgili şikayetler arttığında da İstanbul Taksiciler Odası Başkanı aynı formülü önermişti ve demişti ki İstanbul halkı ucuz olduğu için taksiye biniyor. Zam yapılırsa taksi bulamama sorunu da çözülmüş olur. Pratik değil mi? Ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı ne dedi? Türk lirası şu anda en zayıf durumunda. Gideceği bir yer yok. Vatandaş rahat olsun. Düşünün, Titanik gemisi kayaya çarpıp batmış, kaptan denizde canını kurtarmaya çalışan yolculara filikadan gülümseyerek diyor ki, rahat olun, battık, artık bundan beteri yok. Tam sefalet komedisi. Doğal gaz faturalarının yüksekliğinden yakınanlara da evi az ısıtın demedi mi bu hükümet? Sonra da doğalgaza zam yapıp şimdi vatandaş tüketimden tasarruf yapacak diye sevindiler. Boşuna demiyoruz. Bu hükümetin lehine olan ne varsa yurttaşın aleyhine. Ve tersi de doğru. Bu zulmün, bu arsızlığın, bu yüzsüzlüğün sona erdiği gün et kuyruğundakilerden trafik sıkışıklığındakilere, doğalgaz faturasını ödeyemeyenlerden taksi bulamayanlara kadar herkes için toplu kurtuluş günü olacak. Peşlerinden de diyeceğiz ki, insan hayatı ucuz olduğu için bu cüreti bulabiliyorlardı. İnsan hayatını kıymetlendirdik. Ortalık rahatladı.